Tekrar merhaba, ben Buse, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için son 3-4 aydır bir anda ortaya çıkıp başımın en büyük belası haline gelen aknelerimden ilaçsız bir şekilde evde kendi kendime nasıl kurtulduğumu anlattığım bir video hazırlayacağım. Eğer beni Snapchat'tan takip ediyorsanız zaten bu duruma aşinasınız. Çünkü uzun zamandır ben bu problemimden çok bahsediyordum ve sizlerden de hani önerilerinizi istiyordum. Son 2-3 aydırsa bu durumdan yavaş yavaş kendi çabalarımla kurtulmaya başladım. Cildim bu problemi yaşamaya başlamadan önce kuru bir ciltti. Hatta daha önceden beni takip ediyorsanız genellikle hep kuru ciltlere özel ürünler kullanıyordum. Ama bir anda nasıl olduğunu anlayamadığım bir şekilde önce T bölgem sonra da bütün cildim yağlanmaya başladı. Doktorum bunun hormonal olabileceğini, strese bağlı olabileceğini ve beslenmeyle alakalı olabileceğini söylüyor. Aslında ben ergenlik döneminde bile, yani 13-14 yaşlarında, 15-16 yaşlarında lisede hiçbir şekilde akne problemi yaşamamıştım. Cildim hep hani kurudan karmaya dönük bir cilt olmuştu. Ama bir anda 20 yaşına girdikten sonra bütün yanağımın sivilceyle kaplanması bana hayatımın şokunu yaşattı diyebilirim. Şimdi nasıl kurtulduğumu, nasıl mücadele ettiğimi anlatmaya başlamadan önce size cildimin 3-4 ay önceki o halini ve şu anda makyajsız olan halini karşılaştırdığım fotoğrafları göstermek istiyorum.
Bu fotoğrafta baştaki resimde böyle geçireceğini vaat eden, sivilceleri geçireceğini vaat eden bir yağ var yüzümde. O yüzden böyle inanılmaz derecede parlıyor. Gerçekten yaklaşık 5 tane falan aktif sivilce var bu fotoğrafta yüzümde. Tedaviye başladıktan sonra ilk olarak o alnımdaki ve kaşımın yanındakiler geçti. Sonrasında da yavaş yavaş yanağımdaki sivilceler azalmaya başladı. Bu fotoğraftaysa özellikle problemli olan kısmı görüyorsunuz. Böyle çeneme doğru, boynuma doğru bir sürü sivilce oluşmuştu ve böyle yara gibi delikli bir görüntüleri vardı. Gerçekten gözenek görünümüm artmıştı. Yine alnımın üzerinde, kaşımın yanında bir sürü sivilce ve küçük islik gibi şeyler var. Ve onların neredeyse %90'ı gitti.
Fotoğraflarda da görebileceğiniz gibi aktif sivilceler neredeyse tamamen kayboldular ve yerlerinde böyle küçük kırmızı lekeler kaldı. Onlar da zaten makyajla çok kolay kamufle edilebilen şeyler. Peki nasıl başardım bunu? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten her sabah uyandığımda yeni bir içi iltihap dolu sivilcenin yüzümde varlığını görmek bir süre sonra hani kafayı yedirtiyordu bana. Okula gidesim gelmiyor. Okula giderken yüzüme böyle porselen makyajı yapasım geliyor ki ben okulda doğru dürüst hiç makyaj yapmam. Genellikle derslerim erken saatlerde olduğu için asla ruj bile sürmeye hani üşenirim. Ama her sabah erkenden kalkıp yüzümü fondötenle kaplar bir hale gelmiştim. Akneler çoğaldıkça yüzüme yaptığım makyaj arttı. Yüzüme yaptığım makyaj arttıkça akneler çoğaldı. Bu böyle bir kısır döngü halinde bir iki ay falan sürdü gitti. Ve gerçekten çok kötü bir psikoloji Eğer siz yaşıyorsanız ancak öyle anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü insan hani bir süre sonra aynaya bile bakmak istemiyor ve tamam bitti artık kurtulamayacağım diye düşünmeye başlıyorsunuz. Bir süre saçma bir şekilde dermatoloğa gitmeyi reddettim. Aslında ilk başladığında daha bir sivilce çıktığında dermatoloğa gitseydim ya da en azından bundan anlayabileceğini düşündüğüm bir eczacıya, bir aktara, bir şeye gitseydim, evde kendi kendime mücadele vermeseydim belki çok daha erken kurtulmuş olurdum. Şimdi ben evde kendim hallettim diyorum çünkü herhangi bir Roaccutane tedavisi görmedim. Herhangi bir özel ilaç yaptırmadım kendim için. Hani evde kullandığım ürünlerle hallettiğimi ve birkaç ufak detaya dikkat ettiğimi söylemek istiyorum. Doktoruma gittiğimde bana problemin çok büyük olmadığını, dönemsel olduğunu ve basit ilaçlarla da kurtarabileceğimi, kesinlikle Roaccutane tedavisine falan başlamamam gerektiğini söyledi. Çünkü ben doktora gittiğimde direkt Roaccutane yazacaksınız değil mi? Roaccutane, kesin Roaccutane yazacaksınız <laughs> falan diyordum. Doktorumun bana yazdığı ilaç bu. Cleocin- T ismi. Bu böyle bir tüpün içinde gelen rolon benzeri böyle bir süngerli başlığa sahip antiseptik bir sıvı ve sivilcelerin kurumasını vaat eden bir sıvı bize. Doktor bunun gerçekten benim aknelerim için yeterli bir ilaç olacağını düşündü ve bana bunu verdi. Ve ben bunu kullanmaya gerçekten çok ciddiyetle başladım. Belki de hayatımda hiçbir ilacı bu kadar düzenli ve tertipli bir şekilde kullanmamıştım. Bunu aldığım gün ben yolumun üzerindeki aktara da sonunda uğramayı kabul ettim. O bizim yıllardır bütün <laughs> baharatlarımızı, bütün işte sabunlarımızı vesaire aldığımız aktarımız. Ve kendisi gerçekten tam bir cilt gurusu bence. 50-60 yaşlarında çok tonton bir amca ama cildi pürüzsüz, mükemmel, kırışıksız, yani lekesiz mükemmel bir cildi var. Ve ben hani ona her zaman böyle ufak tefek problemler olduğunda gidip akıl danışırdım. Onun yanına gittiğimde işte yüzümü bir süre böyle inceledi ve çok makyaj yaptığımı <laughs> söyledi. Çok beslenmemde problemler olup olmadığını sordu. Neler yiyip içtiğimi sordu. Ve ben gerçekten o dönem vize haftasıdır, proje haftasıdır, final haftasıdır derken böyle yemenin içmenin ucunu kaçırmış bir durumdaydım. Cipsler, baharatlar, kuru yemişler, çikolatalar, sufleler böyle gidiyordum yani. Doktorum bile bu kadar hani beni rencide etmemişti açıkçası. Kesinlikle bunları yememem gerektiğini söyledi ve makyajın da etkisi olacağını söyledi ki ben bunu doktora da sordum, o da aynı şekilde söyledi. Ve bu sivilce tedavisi boyunca en azından yüzüne bir süre fondöten sürme dediler bana. Sonra eve geldim. Şöyle bir makyaj çekmecemi açtım. Baktım. Bir süre bunlarla vedalaşabilir miyim acaba diye düşündüm. Çünkü artık yüzüme makyaj yakışmaz olmuştu gerçekten. Ve bir kutu aldım. <laughs> Kutunun kapağını açtım. İçine fondötenimi, fondöten fırçalarımı, süngerimi, pudramı, Kapatıcımı, ne kadar ten ürünüm varsa allığımı, bronzerımı, hatta aydınlatıcımı bile hani sivilce olmayan yere sürülmesine rağmen attım ve kutunun kapağını 2 aylığına kapattım. Nasıl başarabildiğimi hala bilmiyorum. Videolar haricinde hiçbir şekilde ten ürünü yüzüme uygulamadım. Ama bunun yanında destekleyici olarak bir Cleocin T'yi, bir de onun öncesinde kullandığım şeyi göstereceğim. Kutusunu sakladığım sabunum ve artık tabii ıslanmaktan falan parçalandı yani. İçerisinde çam katranlı ve kükürtlü Otacı'ya ait bir sabun var. Bunu da bana aynı şekilde bana yeme, içme, <laughs> makyaj yapma diyen aktarım tavsiye etmişti. Ve ben o günden beri bunun 3. kutusunu kullanıyorum. Kullandığım gün bile, kullandığım anda bile cildimin böyle gerim gerim <laughs> gerildiğini ve o yağlı kısımların, fazla yağın kuruduğunu hissediyorum. Ama içeriğinde yağ da bulunmasından dolayı, doğal yağlar bulunmasından dolayı cildimi tamamen böyle kupkuru bir hale getirmiyor. Hatta nemlendiriciye bile ihtiyaç bırakmıyor. Bunun dışında herhangi bir yüz temizleme ürünü kullanmıyorum ben son 3 aydır. Ne yapıyorum? Önce yüzümü bununla yıkıyorum. Sabahları uyanır uyanmaz ve sabah evden çıkmadan önce Cleocin T'yi sivilceli bölgelere sadece hemen nasıl uyguladığımı da göstereyim. Şöyle kapağını açtıktan sonra bu rolon gibi olan ucunu sivilceli bölgeye şöyle bastırıp bir süre tutuyorum ve çekiyorum. O sıvı orada zaten kendi kendine emiliyor. Ardından da muhakkak güneş koruyucumu sürüyorum. Sonra gece yine aynı rutin. Otacı'nın bu sabunuyla yüzümü yıkıyorum. Gül suyuyla siliyorum. Ardından da yine sivilceli bölgelerin üzerine Cleocin'i dokunduruyorum. Son olaraksa yine canım aktarımın verdiği bu Lokman Hekim ismi bal özlü bitkisel kremi aldım. Aktarlarda mutlaka vardır. Yani özellikle böyle büyük cilt bakımı ile ilgili şeyleri çok satan aktarlarda böyle bir bal özlü krem mutlaka bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun içinde propolis var ve cilde inanılmaz iyi geliyor ve çok güzel kokuyor. Tamamen bir bal kokusu var içerisinde. Bunu da böyle sivilceler çok yoğunlaşıp hani böyle artık sıkma durumuna geldiği zamanlarda geceden yüzüme sürüyordum. Hani sadece o sivilcenin üzerine ve öyle uyuyordum. Bu da o sivilcenin iltihabını tamamen kendi kendine dışarı bırakmasını sağlıyor. Zaten propolis'in iltihap atıcı bir özelliği olduğunu söylemişti aktar. Ve hani sıkmama gerek kalmıyordu. Bu arada sivilce sıkmayı da tamamen <laughs> bıraktım. Onu da söyleyeyim. Çünkü sıktığım zaman ertesi gün o bölgede 3 sivilce daha çıkmış oluyordu falan. Bayağı korkunç günlerdi <laughs> gerçekten. Dikkat ettiğim son iki ufak detaysa birincisi normal bir havluyla yüzümü kurulamamak. Çünkü havlumu ben 4-5 günde bir değiştiriyorum ve o havluyla elimi de kuruluyorum, <laughs> yüzümü de kuruluyorum. Yani tek kendi başıma kullandığım bir havlu olsa da onu her zaman yüzümü yıkadıktan sonra kullanmamaya başladım ve onun yerine bir parça kağıt havluyla yüzümü silmeye başladım. İkinci ufak detaysa yastık yüzümü değiştirme sıklığımı arttırmam oldu. Bunlar da bence yine işe yarayan, iş gören detaylar.
Yastık yüzümü de işte haftada bir değiştirmek yerine haftada 2 ya da 3 defa değiştirmeye başladım. Böylece hani bakterileri olabildiğince uzak tuttum. Sonuca bağlamak gerekirse eğer siz de benim gibi böyle dönemsel ya da ergenliğe bağlı bir akne problemiyle mücadele ediyorsanız bununla kendi kendinize savaşmak yerine mutlaka doktorunuza gidin geç olmadan. O en azından sizi rahatlatacak şeyler söylüyor ve bunların geçeceğini size hatırlatıyor ve gerçekten doktorla konuşmak bile insana çok iyi geliyor. Bunun dışında yine aynı şekilde güvendiğiniz, etrafınızda cilt bakımı konusunda bilgili olduğunu düşündüğünüz bir aktarınız varsa ona da uğrayabilirsiniz. Gerçekten onlar da doktorlar kadar bilgili olabiliyorlar kimi zaman bu konularda. Umarım videoda işinize yarayabilecek bir şeyler gösterebilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.